Allah. Lan tablet düştü, pardon. Merhaba arkadaşlar, birlikte Minecraft'ın 6. bölümüne hoş geldiniz. Hemen rolümüze geçelim çok uzatmadan. 1, 2, 3. Geç! Şimdi gel vag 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 vag. Şimdi gel vag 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 vag. Bip. Hemen şimdi Kaan ne yapıyoruz?
Sandıkları açıyoruz.
Ne yapacağız şimdi?
Bu o benim sandığım. Seninkisi diğerisi.
Tamam, şimdi ne yapacağız?
Buradan bir iksir alacağız.
Buradaki iksir gitmiş.
Her zaman bir tane iksir alacağız. Onları deneyeceğiz şimdi.
Herhangi birisini mi?
Hı hı.
Arkadaşlar iksir deniyoruz.
Hepsini sırayla.
Bu iksiri alacağım ben.
Arkadaşlar sonraki iksiri
Tamam. İyileşme, ben ne aldım? Gece görüşü iksiri.
ikimiz de aynı iksirleri deneyeceğiz ya.
Ha, gece görüşü iksiri de aldım.
Ben ilk önce su şişesi içtim.
Su şişesi ben de içiyorum.
Doydurdu mu?
Evet. Aç değildim ki.
Hadi gel uyuyalım mı?
Gece mi oldu?
Evet.
Tamam, uyuyalım, tamam, uyuyalım.
Arkadaşlar ama şimdi uyumayalım. Uyuma uyuma. Çünkü birazdan gece olacak. Son iki iksiri deneyeceğiz ya. Gece görünüşü iksiri.
Ha, gece görüşü dinleyin hadi şimdi.
Tamam, tam akşam olsun öyle yapalım bence. Daha iyi olur.
Ha, gece görüşü iksirini buldum. Elinde tut, elinde tut, hazır tut.
Tamam.
Al eline.
Bende var, bende var. Ah!
İçtin mi?
Evet içtim, her yer tam sabah oldu.
Ben de içtim.
Ama hala yaşıyor.
Ana! Hala gece.
Uyuyalım uyuyalım. Gel uyuyalım uyuyalım.
Mavinin oradan bir bunu atıyorum.
Ben uyuyabiliyorum, ben uyuyabiliyorum.
Gece görüşü iksiri bayağı iyiymiş değil mi?
Uyu uyu.
Gece görüşü iksiri bayağı iyi.
Tutturamadı okçu. Tamam, son iki iksiri deneyelim. Okçu değil.
Ne deneyeceğiz? Kuvvet iksirini deneyeyim.
Görünmezlik iksiri sırada. Ama gerçekten görünmez gibi görünmüyor değil mi? Çünkü anlarlar. Sen de hiç görünmezliği.
Bekle, arıyorum. Ha, buldum. Böyle beyaz bir şey değil mi?
Hı hı.
Aldım, içiyorum.
Ben içtim bile senden önce. Ah.
Görünmez mi oldum şimdi?
Tam değil. Üstünden şey, ışınlar çıkıyor.
Tamam, şimdi gözüküyor muyum?
Bak, gözüküyorsun. Beyaz noktalardan seni anlıyorum.
Bakayım bakayım.
Bak.
Ha, ben de seni anlıyorum. Şu anda aa, önümdesin iksir. Çok. Gelme lan.
Yapma tamam mı?
Amına koydum.
Bu iksirin gücü bitsin, ondan sonra biz devam edelim videoya.
Arkadaşlar gücü bitince geliyoruz. Arkadaşlar bitti şey iksirler, şimdi bunları devam ediyoruz. Ne alalım?
Şimdi sıçrama iksiri. Ama bunu denizde kullansak olur mu?
Niye?
Yakın bir denizde kullanalım. Denizi bulunca görüşürüz arkadaşlar.
Denizi bulunca görüşürüz. Arkadaşlar hemen deniyoruz. Deniz bulamadık ama olsun. Ben yemek yiyorum, bekle bekle. Yiyorum.
O gerçekten çok iyi sıçrıyor.
Bayağı iyi sıçrıyor arkadaşlar.
Ama çok iyi. Ama ilk önce test edelim olur mu arkadaşlar? Bak iki tane blok alalım. İki tane bloktan.
İki tane bloğun üstüne çıkalım. Ben de tam onu diyecektim. Hadi.
Tamam. Blokları koy.
İki tane blok koy.
Tamam, bir tane daha. Ay yalanmış be.
Çekil çekil çekil.
Yalanmış.
Ya.
Arkadaşlar bu iksir yalan.
Yalan pislik iski iski iski. Sıradaki iksirimize geçelim. Sıradaki iksirimiz şey olsun mu?
Ateşe dayanıklılık. Arkadaşlar buraya lav yapacağız.
Yavaşlık iksirini yap. İksirini alalım.
Yok. Yok yok.
Neyi alacağız? Arkadaşlar buldum ateşe dayanıklı. Ateş yaptık kan. Ey!
Tamam iksir.
İçiyorum. İçtik.
Şimdi ateşe geç. Şuna bak. Yanmıyoruz.
Yanmıyoruz lan. Artık lavda yüzüyoruz.
Ama süresi 2 dakika kaldı. O yüzden arkadaşlar artık sonraki iksire geçelim mi?
Geçelim ama tamam hadi geçelim.
Sonraki iksir sürat iksiri.
Sürat.
Hızlı gideceğiz demektir.
Sızma iksirini buldum. Sürat iksiri.
Oh, o çok hızlı.
Sürat iksiri nerede?
Yanında.
Hani?
Şu. Ay sürat.
Dur bekle.
Sürat bu. Şu mavi olan.
Hemen alalım. İçiyorum.
Bir koş.
Koşuyorum.
Hem hızlı kullan hem de hatta onun gücüne koşarsak çok hızlı. Uy, bir tane zombinin yanına git.
Yok kan aynı. Aynı.
Hızlı kullan.
Ne?
Çok hızlı be.
Aynen çok hızlı aynı. Aynı hızda kan.
Emin misin?
Evet eminim.
Tamam, sonraki iksire geçelim öyleyse.
Hem zıplama özelliğimiz var hem de iksir özelliğimiz var hem de hızlı koşma özelliğimiz var.
Yavaşlık. Şimdi sıra yavaşlık iksiri. Ama onun için şu hız iksiri de olsun arkadaşlar. Olur mu?
Yavaşlık iksirini buldum.
Arkadaşlar yavaşlık iksiri yavaşlık olduğu için şunun bitmesini bekliyoruz. Bitince geliyoruz.
Bunda.
Arkadaşlar iksirim bitti. Pardon diyemedim. İksirim bitti.
Şimdi değil, birazdan. Tamam.
Tamam hadi. Arkadaşlar şimdi deniyoruz hadi.
Tamam.
Yavaşlatma iksiri. 1, 2, 3.
Gerçekten yavaş gibi.
Çok yavaş. Hızını bir açmayı denesene.
Hala yavaş. Şimdi normal bir hızla. Hızı açınca. Hadi gel uyuyalım.
Hey!
Gel.
Ya. Arkadaşlar ölmüştüm.
Hadi gel, hızlı gel, hızlı gel.
Ya tamam ya. Ya.
Peki sen.
Ya her tarafta alev var. Ben mi gerizekalıyım? Ey.
Öyle konuşmayın birbirinize.
Duyalım. Uyudum. Ben. Ne yapacaktım? Şimdi ikinci iksirimize geçelim.
Sonraki iksir, ikinci sıra.
Ne?
Suda nefes alma iksiri.
Arkadaşlar Kaan su yapıyormuş hemen. Su yapsın şuraya. Sonra hemen geliyoruz. Sen aldın mı iksiri?
Şimdi aldım.
Arkadaşlar Kaan havuz yaptım. İyileşme iksiri değil.
Havuzu değil.
Kuvvet iksiri değil.
Suyu yaptım.
Dokunma iksiri.
Dünyanın en küçük havuzu.
Yazı.
Ama çok derin. İçi. Hadi gel içelim.
Ya nerede? Ya Kaan. Kaan sandıklar gitti.
Bir şey olmaz.
Arkadaşlar Kaan ayarlayınca geliyoruz. Arkadaşlar sonunda yaptık Kaan. Ne yapalım? Ne alıyorduk?
Şimdi suda nefes alma. Gel. İç şuna. İçsin de.
Dur arıyorum.
Tam da yanında ya. Şu en başta.
Hı.
Aldın mı?
Buldum.
Gel buraya.
İçiyor. İçtim.
Ben de içtim.
Arkadaşlar su burada. Aa! Arkadaşlar lava düştüm. Öldüm. Sonunda geri geldi. İçiyorum. İçtim.
Gel.
Deneyeyim mi?
Gel. Güzel. Yalan değil.
Aynen. Yalan mı olacak bir tane? Ben 2 saat buldum.
Arkadaşlar bu da doğru bir iksirdi. Sonraki iksire geçelim.
Ben artık balıklarla yüzeceğim.
Senin canın azaldı mı?
Yok.
Arkadaşlar sonraki iksire geçiyoruz.
Ama onun için azıcık canımız azalması lazım. Tamam mı?
Niye?
Canımız azalması lazım. Çünkü o can iksiri.
Şeyi biliyorsun, bir tane lava dokun kaç.
Tamam kaç.
Lava dokun kaç. Öleceksin. Öleceksin. Öleceksin Kaan.
Ölmedim.
Kaç. Koş koş koş. Canım çok az, koş. Nerede o iksir?
Yanımda.
Buldum. İçeri. Ana direkt.
Bu kadar da oldu.
O kadar mı komple?
Hı hı. Azıcık 3 can doldurdu işte.
Tamam, şimdi ne yapacağız?
Sıradaki şimdi zarar verme iksiri.
Şimdi ne yapacağız? Nerede?
Tamam içtim ben. Canım çok azaldı.
Tamam.
Zehir iksiri. Şimdi sıra zehir iksirinde.
Sırasıyla hemen geçelim.
Tamam.
Buldum. İç. Ben de içiyorum.
Zehirlendim ya.
O zaman niye iç?
Ama şimdi yenilme.
İçtim.
Sıra yenilme iksirinde.
Nerede?
Yanımda. Ölüyorum. Yenilme. Ölüyorum arkadaşlar. Ölüyorum. Öldüm. Kuvvet iksiri.
Ularım. Arkadaşlar zaman geçtiği için içiyoruz. Hepsini alalım.
Tamam. Hiç. Tamam.
İçtim. Lan!
Lan ya. Ne diyor?
Ne oldu Kaan?
Şey yok. Tamam. Sonraki iksiri. Aa, yine mi be? Şimdi.
İçiyorum.
Neyse arkadaşlar bu kadar yeter olsun.
Yok yok oğlum, hepsini çek.
Ben hepsini denedim ama hala aynı şeyler var.
Ama şunların üçünü de içeyim.
Hepsini içtim. Arkadaşlar bu kadar yeter bence.
Bence de yeter. Onu kapatalım.
Bu kadar olmadı bu.
Arkadaşlar video buraya kadardı.
12 dakika geçti.
Video buraya kadardı. Aa, öldüm zaten. Video buraya kadardı. Görüşürüz. Lan tablet ters olmuş. Ana. Neyse video buraya kadardı. Görüşürüz. Bay bay.